Yusuf Fehmi Genç, Moldova'da düzenlenen Avrupa Halter Şampiyonası'nda altın madalya kazandı. Avrupa şampiyonu olan Genç, memleketi Ordu'da coşkuyla karşılandı.
194 kilo. 194 kiloda kalkıyor. İşte kalkıyor.
Moldova'da düzenlenen Avrupa Halter Şampiyonası'nda erkekler 73 kiloda mücadele etti.
Müthiş sevinç. Herkesin yüzü gülüyor. Nasıl gülmesin? Rekor da geldi.
Silkme'de 194 kiloyu kaldırdı. Hem rekor kırdı hem de altın madalyanın sahibi oldu. Milli sporcu Yusuf Fehmi Genç yurda dönünce soluğu memleketi Ordu'da aldı.
Şimdi memleketime döndüm. Burada gururla karşılanıyorum. Sırasıyla ziyaretlerde bulunuyoruz. Belediye başkanımıza, valimize.
Çok da güzel bir başarıyla Avrupa şampiyonu oldu. Ve kolay bir iş değil. Onun için kelimelerle ifade edemeyeceğim kadar mutluyuz.
Şampiyon halterci ziyaretlerin ardından Ordu kent merkezinde Mehter Marşı eşliğinde zafer turu attı.
Avrupa Halter Şampiyonu Yusuf Fehmi Genç Ordu'da coşkulu bir şekilde karşılandı. Karşılamaya da Ordu Büyükşehir Belediyesi Mehteren takımı da eşlik etti.
Mehter Marş takımıyla Ordu'nun tekrar tekrar sokaklarında yürüyeceğiz inşallah. Geçtiğimiz Büyükler Dünya Şampiyonası'nda da bunu yapmıştık.
Yusuf Fehmi Genç 6 ay sonra yapılacak Dünya Halter Şampiyonası'nda da Türkiye'ye altın madalya kazandırmayı hedefliyor.